Kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Ülkemizi sarsan deprem felaketi üzerinden saatler geçmiş olsa da bireyler üzerindeki fizyolojik ve psikolojik tepkileri halen devam etmektedir. Depremi yaşamış olan kişiler gibi bu sürece televizyon karşısında ya da sosyal medya karşısında da ma- maruz olan kişilerde de bir takım tepkiler gözükebilir. Bunlar uykusuzluk, iştahsızlık, hayattan zevk alamama, korku, kaygı gibi fizyolojik ve psikolojik tepkiler olabilir. Bu, tep- bu tepkiler e, olağan dışı zamanlarda gösterilen normal tepkilerdir. Bu süreçten en çok etkilenen kişiler de hiç şüphesiz çocuklarımız. Peki deprem olgusunu çocuklarımıza anlatmalı mıyız? Ya da anlatacaksak bunu nasıl yapmalıyız? Yakın bir süreçte biliyorsunuz ki okullarımız açılmakta. Öğrencilerimiz okuluna devam etmekte olacaklar. Öğrenciler okula başladığında da kendileri arasında da yanlış bir bilginin yayılması, bilgi kirliliğinin önüne geçilmesi bağlamında da en çok güvendiği kişilerden, yani sizlerden, siz değerli velilerimizden bu süreci en sağlıklı bir şekilde öğrenmeleri gerekmektedir. Peki deprem olgusunu çocuklarımıza nasıl anlatmalıyız? Her şeyden önce çocuklarımız şu anda somut işlemler döneminde, yani somut olan gerçekleri daha iyi anlayabilmekteler. Özellikle okul öncesi dönemindeki çocuklarımıza ve ilkokuldaki çocuklarımıza deprem farklı oyunlarla öğretilebilir. Legolar kullanılabilir. Bu süreçte farklı tahta bloklar kullanılabilir ya da taşlar kullanılabilir. Bu envanterlerle çocuklara oyunlaştırılarak süreç anlatılabilir. Daha büyük yaşıtlarda da, özellikle ergenlerde de doğru bilgi kaynaklarına ulaşmaları için onları doğru bilgi kaynaklarına yönlendirmemiz gerekiyor. Her şeyden önce de ister çocuk olsun ister ergen olsun bu kişi, özellikle sosyal medyanın ve medyadaki bir takım zararlı görüntülerden, onların psikolojilerini etkileyecek zararlı görüntülerden ya da duyumlardan korumamız gereklidir. Bizim başımıza da bir şey gelir mi ya da bizim evimiz de yıkılacak mı gibi soruları aslında fırsata çevirmemiz gerekiyor bir şekilde. Bu tür sorulara şöyle bir yanıt verebiliriz. Evet, zaman zaman buna ilişkin benim de kaygılarım var. Yalnız istersen deprem anında ya da depremden sonra neler yapmalıyız? Bunu konuşmak şu anda bizim için çok daha önemli şeklinde cevaplar verebiliriz. Bu, bu bağlamdan bakıldığında da çocuklarımızla deprem çantası hazırlamak, deprem sonrası toplanacak bir alan belirlemek ya da depremden sonra bu okulda da yakalanmış olabilir, kimlerden yardım alacaklarına dair e, güvenilir kaynakları çocuklarımıza öne, e, öğretmek çok kıymetli olacaktır. Ayrıca çök, tutun, kapan uygulamasını öğretmek ya da deprem anında çocuğumuzun nerede olacağını, nerede olması gerektiği konusunda da bilgiler vermek çok kıymetli.
Çocuklarla bol bol fiziksel temas kurmak, bol bol onlarla vakit geçirmek ve oyunlar oynamak onların kaygılarını da streslerini de azaltan önemli bir faktör olacaktır. Bu süreç içerisinde de muhakkak kendimize en başta yardım yapmak, kendimizin bu süreçte yar-, yalnız kalmaması, e, sosyal bağlarımızı güçlendirecek bir takım faaliyetlerde bulunmak da hem kendimize hem de çocuklarımıza ve çevremizdeki insanlara daha etkili olmamızı sağlayacaktır. Sadece deprem haberlerini izlemek ya da sadece sosyal medyada gelen haberlere, e, maruz kalmak da bir süre sonra kendimizi yorgun ve bitkin hissettirecektir. Bunun yerine aktif olarak süreçte yer almak, davranışlar göstermek çok daha kıymetli olacaktır. Özellikle şu anda devam eden yardım kampanyalarında aktif bir şekilde rol almak ya da Kızılay Merkezi'ne kan bağışında bulunmak gibi, e, davranışlar hem kendimizi daha iyi hissetmemize sebep olacaktır, hem de ihtiyaç sahibi bireylere de ko-, e, yakınlaşmamızı, onlara yardım etmemizi de kolaylaştıracaktır. Merkezefendi Rehberlik ve Araştırma Merkezi olarak bu süreç içerisinde siz kıymetli velilerimizin yanındayız. Herkese sağlıklı günler dileriz.